Çorbayı çok almışım ya. Gebereceğim. Of, neyse sıkı kapatmış da açamıyorum Allah aşkına. E, abla fazla sıkı kapat. Fasulye. Hmm. Dönüp ekmek mi alsam ya? Ay. O. Selam. Tepme tepme. <laughs> Salak.
Gerçekten yetti. Hani bir saat boyunca ne kadarını yaptım, yarısını yaptım diyebiliriz. Demek istersek diyebiliriz yani. Makyajım nasıl olmuş? Görüyor musun? <laughs> Hani ten rengine yakın saç bana yakışır mıydı? Ten rengine yakın saçımı boyatsam falan. Yakışıyormuş gibi görünüyor mu? Hani bunu bir de güneşte hayal et. Etme o yüzden. Saçımın çok kabardığını söylemiştim ya ön taraflarının. Bunu şunu görüyor musun? Şu üst taraflar dalgalı gibi. Dalgalı gibi, yanık gibi. Kısa saçı da hiç sevmem kendimde. Hmm, çok uzun bir süre kısa saç kullandım. Allah affetsin. Bu elimde iki tanesi yok. Bu elimde üç tanesi yok.
Denial is a river in Egypt.
Kirpiklerime döküldü hep ya. Ama ders çalışma imkanı var. Sadece ders çalışma. Annemi arayayım ya. Kaç tane bu arada gerçekten? İki tane ödevim vardı. Sunum yaptım. Sunum yaparken video çekecektim bir yandan, bilgisayardan yaptım çünkü. Ama gözümü yeni açmıştım, anladınız mı? <laughs> O yüzden hani sesim düzelmiyordu. Bu utancı insanlarla paylaşmak istemedim ya, karar verdim ama bence güzeldi. Yani hazırladığım sunum güzeldi. Bence hoca da beğendi çünkü üstünde konuştuk falan. Dersin bir kısmını hem slaytın üstüne anlattı. Yüklemem gereken bir tane ödev var. Onun için ders çalışacağım. Yapacak başka hiçbir şey kalmadı. Sanırım salı günü yapacakmış. Tuesday mi Thursday mi diye iki kere sordum yani. Hani öbür kalan iki dersimin hocasıyla konuşacağım. Hani siz ne zaman yapacaksınız diye. Ona göre artık bilet almam lazım. Şimdi video izleyeceğim. Hmm, öğleden sonra alçı yapmaya odaya geleceklermiş. Odadaki, masadaki her şeyi toplamam lazımmış. <laughs> Sonra not çıkaracağım. Not çıkaracak, çok az not çıkaracak şeyim kaldı zaten. Onların notunu çıkaracağım ve bitecek.
Saç katmer çok severim. Info. En son iki bin onlarda yedim. Okay. Bizim orada normal yağ bal, normal yağ bal yapıyorlar. Yağlı ballı deniyor hatta. Bu bademli. Okay. Hmm. Hoş geldin. P D R'ye gidiyorum. Böyle erken çalışmaya başlasam hocaya sorabilirdim.
With a fragrant recipe, a curtain call to memory, a vision. A bounty from the cherry tree.
Şimdi benim yarın saat onda, on birde ve on ikide üç tane sınavım var. Yani üç saatte üç tane sınavım var. Yani benim sıfır aram var. O da dedi, ben de sana biraz zaman veririm, bir on on beş dakika. beş on dakika dinlenirsin falan. Şimdi ben beş on dakikada, e, tüm bilgilerimi tazeleyip öbür sınava hazırlanmam lazım. Nasıl?
İlk sınav saat ondaki yaşlı psikolojisi. O kadar zor değil yani. Çok fazla bilgi, abartı fazla bilgi. Sadece üç konu olmasına rağmen çok fazla bilgi var. Ama olsun, hani üç konu sonuçta. Ve test yapacak. Daha ne istersin? Ama hep onun derslerini alıyorum ve derslerine maksimum D C ile verdim. Ne yapacağını ben bilmiyorum yani o, o biliyor muhtemelen ama ben bilmiyorum. Bir de hoca burada değil. Başka bir hoca yapacak onun yerine sınavı. Yaşlı psikolojisini halledebilirsem hayatım değişecek de. Onun dışında da o kadar zor değil son iki ders. Ee, bir tanesi Personality Disorders. Onun da onun sorularını biliyorum. Üç tane soru soracak. Ee, üçünde de Cluster A'de ne var, Cluster B'de ne var, Cluster C'de ne var diye soracak. Kafam karışmazsa eğer ben o sınavı slaylayabileceğimi düşünüyorum. Karışırsa ve bir şeyler yanlış giderse, bir tane sorunun cevabını farklı bir soruya yazarsam ya da bir tane hastalığı yanlış yere yazarsam ya da direkt hastalığı unutursam, çünkü toplam on tane mi on bir tane hastalık var ve ondan sonra da kitap analizi var. Bana bir tane kitabın özetini verecek ve bunun e, analizini yap diyecek. Şu ana kadar yaptığımız analizlerin hepsini yazdım. O kadar zor değil. Ama bak bunların hepsi bence, anladım. Hani hepsini o kadar zor değil, değil diyorum ama hepsi bence. Çalışırsan yapamayacağın şey yok. Mesela şu an niye konuşuyorsun ki? Git ders çalış.
Call to carry
Elim titriyor, öleceğim herhalde.
with caroling love.
Çok sıcak. Beynim, beynim, beynim bomboş, bomboş. Birinci sınavdan çıktım. Bilseydim bu kadar çok uğraşmaz ve bu kadar çok stres olmazdım. Ama final otuz puan, yetmiş puan da ödevlere vermiş. Muhtemelen geçeceğim bu dersi. Çok fazla düşünüp canımı sıkmamaya çalışıyorum. Çünkü yirmi dakika sonra yine bir tane daha sınavım var. Ondan çıkınca yine bir tane daha sınavım olacak. Kendinize iyi bakın.